Toplamanın mutluluğunu bütün milletimizle birlikte yaşıyoruz. Türkiye'ye adanmış bu yolculuğumuzu on dört Mayıs sonrasında da sizin liderliğinizde Türkiye sevdasıyla ülkemizin her karışı için aynı azim ve kararlılıkla sürdüreceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle Türkiye'nin geleceğine ışık tutacak her projemizde yanımızda olduğunuz ve bizleri desteklediğiniz için bakanlığım adına teşekkürlerimi sunuyorum. Köprümüzün inşa çalışmalarını başarıyla tamamlayan yüklenici firma ve Karayolları Genel Müdürlüğü çalışanlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Başarıların devamını diliyorum. Saygılarımla arz ederim Sayın Cumhurbaşkanım.
Sayın Bakanımıza konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, şimdi de Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli Bey hitap edecekler.
Çok muhterem Cumhurbaşkanım, aziz Adanalılar, hepinizi sevgi ve saygı ile selamlıyorum. Bugün Türkiye'de hizmet kervanının yürüyen bölümünün biri de Adana'da gerçekleştiriliyor. on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nün açılış töreninde sizlerle beraber olmaktan çok büyük bir mutluluk duyuyorum. Bu köprünün himayesi Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde gerçekleşmesine çok kısa sürede katkı sağlayan bir şekilde olmuştur. O bakımdan bütün Adanalılar adına, Çukurovalılar adına, Türkiye'deki hizmet bütünlüğünün bir önemli parçası olan bugünkü Adana Şehitler Köprüsü'nün açılışında Adana'nın iki yakası bir araya gelmiştir. Kültürel bağ kuvvetlenmiştir. Ticari hayat canlanmıştır. Doğu ile Batı arasında önemli bir bağ kurulmuştur. Bu da ülkemizin birleştirici, bütünleştirici bir özelliğine çok yüksek bir katkı sağlamaktadır. Bu sebepten dolayı Sayın Cumhurbaşkanımıza hürmetlerimi sunuyorum. Kendilerine Adanalılar adına tekrar şükranlarımı sunuyorum. Bu hizmetlerde emeğe geçen tüm vatandaşlarımıza, yöneticilere teşekkürlerimi sunuyorum. Allah hepsinden razı olsun diyorum. İki yakası bir araya getirilen Adana'nın, Türkiye'nin de iki yakası inşallah bir araya gelecektir. Sağ olun efendim.
İki yakayı bir araya getirdik yani.
<clears throat> Sevgili Adanalılar, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımızın kıymetli mensupları, değerli misafirler, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Sözlerimin hemen başında altı Şubat depremlerinde hayatını kaybeden vatandaşlarımızı bir kez daha rahmetle yad ediyorum. Depremden etkilenen diğer şehirlerimizle birlikte Adana'mızın da yaralarını sarmak için gece gündüz çalışıyoruz. İnşallah yapacağımız altı yüz elli bin yeni konutla deprem bölgesindeki şehirlerimizi bir yıl içinde ayağa kaldıracağız. Bu kapsamda Adanalı kardeşlerimiz için de on iki bin dört yüz doksan iki konut ve iki bin dört yüz otuz sekizi köy evi olmak üzere on dört bin dokuz yüz otuz yeni yuva yapıyoruz. Adana'da temelini atarak inşasına başladığımız konut sayısı bin altı yüz yirmi sekizi buldu. Allah'ın izniyle söz verdiğimiz gibi bir yıl içinde Adanalı vatandaşlarımıza yeni evlerinin anahtarlarını vereceğiz. Tabii bu arada şehrimizin diğer ihtiyaçlarını da ihmal etmiyoruz. Nitekim bugün Türkiye'nin bereketli toprakları Çukurova'nın kalbi Adana'mıza yeni bir eser daha kazandırmanın sevinciyle bir aradayız. Türkiye gibi Adana'mız da büyüdükçe, geliştikçe ulaşım başta olmak üzere her alanda yeni ihtiyaçlar ortaya çıkıyor.
Batı Akdeniz'i İç Anadolu'ya, Güneydoğu Anadolu ve GAP'a bağlayan transit trafiğin yükü de Adana'nın omuzlarındadır. Adana çevre yolu adeta şehir içi yol haline geldi. Hükümet olarak bugüne kadar şehrimizin trafik yükünü azaltacak pek çok yatırımı hayata geçirdik. Bu kapsamda on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nü de bugün hizmete açıyoruz. Köprümüz sıradan bir ulaşım eseri olmanın çok ötesinde özelliklere sahip. Uzunluğu bin yedi yüz metre olan yirmi üç tabliyeden oluşan, üçü gidiş ve üçü geliş altı şeride sahip bu köprümüzün bünyesinde iki hatlı bir demir yolu da yer alıyor. Yeni köprümüzde günde otuz beş bin aracın kullandığı Seyhan Barajı Kret yolu üzerindeki yükü ortadan kaldırıyoruz. Artık Adana'nın kuzey bölgesindeki stadyum, üniversiteler, şehir hastanesi ve otoyolla şehrin diğer kısımları arasındaki ulaşım çok daha kolaylaşacaktır. Yaklaşık iki milyar üç yüz kırk milyon liralık bir yatırım olan bu proje Adana'mıza ve ülkemize vakitten ve akaryakıttan yılda iki yüz seksen altı milyon lira tasarruf ettirecek, karbon salınımını da dört bin tondan fazla azaltacaktır. Köprümüzün Adana'mıza ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Bu eseri şehrimize kazandıran bakanlığımızı, kurumlarımızı, yüklenici firmaları tebrik ediyorum. Hızlı tren hattı ve Çukurova Havalimanı başta olmak üzere halen inşası süren ulaştırma yatırımlarıyla Adana'mızı geliştirmeyi sürdüreceğiz. Aslında yine Adana'mızda daha başka açılışları yapmayı da planlıyorduk. Bunlardan biri de Adana'nın en önemli miraslarından yüz on altı yıllık Milli Mensucat Fabrikası'nın müzeye dönüştürme çalışmalarının son etabıydı. Ülkemizin en büyük müzesi olan bu eserin açılışını projeyi başlatan Kültür ve Turizm eski Bakanımız Ömer Çelik ile onu tamamlayan Bakanımız Mehmet Nuri Ersoy yaptılar. Müzemizin de şehrimize hayırlı olmasını diliyor, emeği geçenleri tebrik ediyorum. Değerli kardeşlerim, Biz yirmi bir yıldır bu ülkede sadece eser ve hizmet siyaseti yapmadık. Çünkü milletimiz geçmişte yaşadığı geri kalmışlık, terör, kargaşa, zulüm günlerinden bıkmıştı. Ülkemizin asırlık demokrasi ve kalkınma eksiklerini tamamlarken bir yandan da birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi güçlendirmenin mücadelesini verdik. Türkiye'nin en zengin sosyolojisine sahip şehirlerinin başında gelen Adana, kardeşliğin kıymetini çok iyi bilir. Türkiye yüzyılının eşiğindeki ülkemizin her şehri gibi Adana'da artık etnik ve mezhebi ayrımcılıklardan uzak bir şekilde tüm vaktini ve enerjisini güvenli, huzurlu, müreffeh geleceği için harcamak istiyor. Sanayinin, ticaretin, tarımın, enerjinin şehri Adana'nın üretimiyle, alın teriyle, dayanışmasıyla Türkiye yüzyılının hak ettiği yeri almak hakkıdır. Biz yaptığımız her yatırımla, kazandırdığımız her eserle, getirdiğimiz her hizmetle Adana'ya işte bu hakkını teslim etmenin gayreti içindeyiz. Allah'ına kurban Adana derken şehrimizin işte bu ortak hayalini haykırıyoruz. Bayılıyorlar yani Allah'ına kurban deyince. Türkiye'yi dünyanın en büyük on ekonomisi haline getirme hedefimize ancak Adana'nın desteğiyle ulaşabiliriz. Adana yürüyecek ki Türkiye yürüsün. Adana üretecek ki Türkiye üretsin. Adana güçlenecek ki Türkiye güçlensin. Ülkemizin her bir şehri de aynı hissiyatla ve gayretle Türkiye yüzyılı vizyonuna kilitlenecek ki hedefimize varabilelim. Bu sebeple biz sadece yol yapmıyoruz, köprü kurmuyoruz, tünel açmıyoruz, baraj, sulama tesisi inşa etmiyoruz. Aynı şekilde biz sadece okul açmıyoruz, hastane inşa etmiyoruz. Güvenliğimizi sınırlarımızın ötesinden başlatmıyoruz. Yine biz sadece fabrika açmıyoruz. Otomobil, uçak, gemi, tank, ekipman, konut üretmiyoruz. Biz bütün bunlarla milletimizin asırlık hayallerini gerçeğe dönüştürecek bir büyük hamlenin, bir büyük şahlanışın temellerini atıyoruz.
Birileri varsın yolları, köprüleri mi yiyeceğiz desin. Birileri varsın İHA, SİHA bizi mi doyuracak desin. Birileri varsın inşaatla kalkınma mı olur desin. Milletimiz yaptığımız her yatırımın, hayata geçirdiğimiz her eserin, getirdiğimiz her hizmetin onun güvenliği, refahı, geleceği için konmuş bir tuğla olduğunu gayet iyi biliyor. Altyapı olmadan yatırım ve üretim olmayacağını, bunlar gerçekleşmeden istihdam yani iş ve aş ortaya çıkmayacağını bilen milletimiz yirmi bir yıldır bunun için bize hesap hep destek verdi. Eğer bugün Cumhuriyetimizin ikinci asrını Türkiye yüzyılı haline getirme hayalini konuşabiliyorsak, yirmi bir yıldır ülkemize kazandırdığımız bu altyapı sayesindedir. Siz doğru olursanız, hakka ve hakkaniyete uygun çalışırsanız, Allah da önünüzde nice yollar açıyor, önünüze nice imkanlar ve fırsatlar çıkartıyor. İşte kendi doğalgazımıza kavuştuk. Kendi ihtiyacımızı görecek kadar petrole kavuşacağımız günleri de çok uzak olmayan bir tarihte İnşallah hep birlikte göreceğiz. Bu anlayışla Türkiye yüzyılı için doğru adımlarla hemen şimdi diyerek yolumuza devam ediyoruz. Milletimizin bu gayretimizi gördüğünden ve vakti, saati, yeri geldiğinde takdirini ona göre yapacağından en küçük bir şüphe duymuyoruz. on dört Mayıs inanıyorum ki Cumhur İttifakı'nın milletimizle bütünleştiği ve bir zafer tarihi olduğuna inanıyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Açılışını yaptığımız Adana on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nün şehrimize tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Buradan sizleri ve tüm Adana'yı sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla. Buradaki arkadaşlarım tanıtımını yaptı.
Sayın Cumhurbaşkanım, Adana'dan saygılarımızı, selamlarımızı iletiyoruz.
Evet, Adil Bey'le bakanımızla birlikte şu anda orada diğer bakan ve milletvekili arkadaşlarımız da var ve Mehmet Nuri Ersoy Bey oradalar, Kültür ve Turizm Bakanı. Ömer Çelik Bey, AK Parti Sözcüsü, Adana Milletvekili adayı orada. Süleyman Alban, Adana Valisi orada. Tamer Dağlı Bey, AK Parti Adana Milletvekili orada. Mehmet Şükrü Erdinç, AK Parti Adana Milletvekili orada. Ahmet Zembilci, AK Parti Adana Milletvekili orada. Abdullah Doğru, AK Parti Adana Milletvekili. Abdülkadir Uraloğlu, Karayolları Genel Müdürü orada. Mehmet Fidan, Karayolları Mersin Bölge Müdürü orada. Mehmet Ay, AK Parti Adana İl Başkanı. Yusuf Kanlı, M H P Adana İl Başkanı orada. Ahmet Şahin, Büyük Birlik Partisi Adana İl Başkanı orada. Erhan Saltuk, D S P Adana İl Başkanı orada. Salih Demir, Hüdapar Adana İl Başkanı orada. Aynı şekilde Sunay Karamık, AK Parti Adana Milletvekili adayı orada. Faruk Aytek, AK Parti Adana Milletvekili adayı orada. Mustafa Yıldız, AK Parti Adana Milletvekili adayı orada. Hasan Hüseyin Kuşçu, AK Parti Adana Milletvekili adayı orada. Erol Kahraman, AK Parti Adana Milletvekili adayı orada. Kasım Pamuk, AK Parti Adana Milletvekili adayı orada. Fatıma Yurduseven, AK Parti Adana Milletvekili adayı orada. Dinçer Dinç, AK Parti Adana Milletvekili adayı orada. Melike Doğan, AK Parti Adana Milletvekili adayı orada. Ramazan Çelik, AK Parti Adana Milletvekili adayı orada. Orhan Gürhani, AK Parti Adana Milletvekili adayı orada. Mehmet Kurtaran, AK Parti Adana Milletvekili adayı orada. Fatih Kocasiper, Yüreğir Belediye Başkanı orada ve bütün şu anda kordeleyi kesecek olan arkadaşlarımız makası bugünün hatırasına kendilerinde kalabilir. Hayırlı olsun diyoruz. Kordeleyi kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Teşekkür ediyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. Adana'ya, Türkiye'ye on beş Temmuz Şehitler Köprümüz hayırlı uğurlu olsun, saygılarımla arz ederim.
Tabii bu köprü birlikte raylı sistemin bitmesi de yine aynen Cumhur İttifakı'nın iktidarıyla olacaktır. Bu milli Millet İttifakı'nın Allah göstermesin bir kazaya kurban gitmesine tahammülümüz yoktur. Hayırlı olsun.
Ne dedim ben? Öyle mi? Bir sürçülisan oldu galiba.
Teşekkür ediyoruz tekrar saygılarımızla.
Cumhur İttifakı.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Adana'ya bir yeni eser daha kazandırıyor. Adana'da şehir içi trafik on beş Temmuz Şehitler Köprüsü ile nefes alıyor. bin yedi yüz metrelik uzunluğa, otuz sekiz metrelik genişliğe sahip altı şeritli köprü gidiş dönüş bir demiryolu hattına da ev sahipliği yapacak. Seyhan Nehri üzerinde yükselen on beş Temmuz Şehitler Köprüsü Adana'ya hayırlı olsun.